Nereden bak, bu dut gibi.
O ber, bu ber, biz de ben çobancı, koyun gibi şeyler, koyun güder, koyun güder. Bir arkadaşım varıptı. Bir daha bakamadık işte. Ya. Mesela koyun moyun olması senin bir gitti. Sen bir çıkardı, onu koydun. Böyle, çotan. Bak, çotandı denilirdi, çotan denir, aynı çotandı çıktı. Kazan.
Demek hiç erime, hiç yürüme.
75 tane büyük deve yani bir dökmüşlermiş. Musul'un de geliyormuş. Ne kazan dökmüş. Bunu bir karıştırırlar ki. Benim yeri aynı 5 kuruş gitti. İki tane de bilezik varmış. Bilezikler saf altın. Öyle ya, eski bilezikler bütün altın. Ya.
Kendim bulmuş onu.
Ha?
Kendim bak iş ediyor bak.
Kendim olur. Çocuğunu uzman çocuk var. Çocuğunu geçi geliyorlar. Bir geçiler abinin gibi varıyor. Gelip duruyor, ben öyle ardışta, ardışta, ardışta. Ne demek ki? 5 seneden beri yanlarındaki arayıp dururlar, bilip dururlar. Çıkmış ölürmüş işte. Hani şöyle akıl etmişti. Herifler oymuş, oymuş. Burası bir şey bulmamış demişti. O kardeş de bak dedi, o kardeş. Ya.
Daha evvel alçakmış demek. Konaldan ardış büyümüş, çıkmış yukarı yukarı.
Masal gibi, ha?
Belki 30-40 sene o çotaktı durmuş.
Bozdurmuştur onlar. Çanakkale iki sefer geçiverdiler. Çanakkale'de dostları var. Adamları anlatmışlardır arkadaş. Bunu bu bozdurur. Verin adamlar ya açık kendi dalında, malında bozdururlar, geliyor. Ne olacak? Çanakkale demek ne demek? Öyle ya. İyi adamlar var. Çanakkale. İki sefer, üç sefer geçiverdiler Çanakkale'den adamları. Hani telefon ediveriyorlar, adamlar arabasını geliyor. 10-15 geçe katıveriyorlar, adamlar alıp gidiyor. Adamlar mesela borcu 500 alıyorsa orada 1 milyar satıyor, geçiyor. Bunu gelmem. Bozdurmuşlardır, bozdursunlar.
Sen çekildin bu. Görüntülü mü?
Video alıyor. Değilmiş.
Allah kerini versin çocuk. Görüntülü ha?
E onlar hiç araba maraba almayırlar ya.
Evet.
Araba maraba almayırlar hani. Paraya ne ara?
Ulan araba ne? Arabalar var iki tane işte.
Motordu çatal çutal. Ne edecek herif?
Bir tane kendinin var, beyaz bir araba, bu sana kıymet olur.
Kim bulmuş altını?
Almışlar.
Dedemin çoban arkadaşı.
Evvelki kamyonu var bu sana. Almışlar kamyon. Ya, iki tane kamyon var.
Koca dünya işte.
Bizim bu balık olmuş. O ne gün anlatıyor yere arıyorlar bunlar. Ne? Durmuşlar şuraya böl böl dedi. Biz de çok aradık dedi. Akşam oturanı varınca geriden geçince solunda sağında bir çocuk mezarı bulunacak diye. Ulan iki üç yol gittim. Ulan Allah gelsin dedikleri gibi bir çocuk mezarı buldum. Evet. Taş, bastırlanı bir çocuk mezarı. İyi. Çapa aldım gittim. Kazıttırdım, kazıttırdım, kazıttırdım. Bayağı bu derinliğini bekledim. Ulan aynı o bildiğimiz çapılağı hana. Çapılağın yüzü hubuda bir kırılmış çapanın. Orada mezarın içinde çap kırılıp buldu. Kazıverdim, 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 kazıverdim. Yok bir şey. Demek ki çapı kırılınca bir başka yere mi koydular? Ne ettiler? Öyle öyle, o orada öyle kaldı.
Bizden aklı mezar tipi bırakıyor.
Öyle çocuk mezarında çapı kıranın işi miydi ya? Kim koyacak? İşte kırılmış.
Dağda çocuk mezarını edecek.
Adamlar da kurnazdı.
Hı?
Dağda çocuk mezarını edecek.
Tabi mezarı koymamışlardı.
İyi işte ana. Arayan olmasın diye mezar gibi.
Kapırı koydular, bu mezar gitti. Vardılar, duracaklar, mezar dursun, para o.
Öyle cihaz tutacaksın gari.
Ha, cihaz oldu. Gel buraya bu gel. İşte böyle.
Mıhlatıs gibi bir şey bunlar oluyor.
Her mezar koymuyor para.
Altını görünce ötüyor.
Mezar paranın hedefi oluyor.
Altına koy. Belli.
Öyle oluyor. Ne?
Adam hor çeşme var. Çeşmeye 5 adım parasını koy. Veya çeşmenin obanın altını koy.
Öyle oluyor.
Kimse bakmaz.
Topukun öylesini kuru topuklu deniliyor.
Ha.
Kuru topuklu da para var. Kuru topuklu da para var deniliyor. Anılıyor mesela.
Ondan sonra atlan
Kameramancılık edip durursun galiba. Vallahi ünledi ünledi duruk o da.
Daha var onların bakımını.
kaçarken ile böyle bir taşın dibine şöyle bir ahır gibi bir şey yapılmış. İle demiş her katırı bu arada beslemiş, beslemiş, beslemiş de
Hakikaten Osman.
Osman.
odun çekmişler. Bir tane kazmamış. Of oğlum biri fiyatına mı ne geldi, ne mi geldi? Bir kapıya bir tane de. Üç tane sarıları veriyorlar çobanlar.
Tabak koskocaman görüküyor diye.
Hı.
At çırpına durur şimdi. Aynı benim hikaye ana. <laughs> Aynısı değil mi? Ya. Öyle. Öyle koyanın yüzünü katırın takılmayacağı değil. Bu çapelin dağıttırır. Öyle. Ağzına bu kapı. Üç tane koymuşlar kazanlar. Eskiden böyle laf olur. Hani para buldum, üç tane koyacağım. Üç tane.
Sivrinin tepesinden yuvarlanan kazandan para kazanırmış.
Gideceğim mal besledi ta konuşuveri.
Konuş konuş.
<laughs> Evvel adam eşkıyaymış. Ağlanın üstünde helvecik çeşmeler varmış. Bildiğimiz ağlayı biliyorsun.
Ha.
Helvecik çeşmeler. Adam tabi eşkıya ya.
<laughs> Ben onu diyecektim.
Çeşmenin karşısına mezar ediyor.
Hani sesi duymayan babamı tehdit ediyor sanki.
Mezarın yanına koyuyor diken. Adam gidiyor diyelim ki İstanbul'a. Orada oğlanlar büyüyor.
Helvecik çeşmesi görüyor musun bakalım?
Bir adam ölüyor.
Adı.
Adam gidip kurnazmış. Yazı yazmış. Hem ağlanın üstünde hem ve çeşmelerini üç tane mezar, mezarın kıyında bir tane parti yazmış da karı cahil miydi, neydi? Cahil olmam eski karılar. Karının elini verilmiş. Karı bu kağıdı da kapının üstünü soku koymuş. Hani kaybetmemiş karı. Oğlanlar diyelim ki büyümüş, iki mi üç mü oğlan. Oradan karı kağıt alıyor. Oğlum baban rahmetli. Ben o kağıdı çocuklar büyüyünce elini vereyim.
Diyor. Ulan kızan bir okuyor, bir o ağlanın üstünde üç tane mezarın kıyında bir tane. İyi. Çocuklar hemen arabaya bir bardak koyuyorlar. Su bardağı bak, el akıllı oluyor. Ha, biz gibi sersem oldu, bırakılmıyor.
Bardağı ne edecek?
Su doldurup gelecek.
Bardağı koyuyorlar, geliyorlar ağlıyor.
Hanifecik çeşmiş. Zaten.
Bir de çıkıp koyuyor her yola. Evet tabii yollar geniş mi? Dar. Araba anca geçiyor. Dedi çıkıp koyuyor. Her. Çocuklar kurna da tabii soracaklar. Dede dede. Burada ağlı varmış.
Bir su dolduracağız.
Ağlı burası oğlum. E bunu da yani ağlanın üstünde çeşme varmış. Babam rahmetli hasta ölüp giderdi, bardağı elimizi verdi.
Su dolduracağız görüyor musun?
Buz gibi bir su içiverin oğlum, oradan doldurun gelin. Diyor. Dedecik tamam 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 oğlum diyor dede. Eski adamlar anlar mı? Ne diyor? Tarif ediveriyor güzelce. Varıyorlar hemen hop. Ben 5 dakikanın içinde katıyorlar arabaya. Bardağı su doldurdular ne ettiler. Dede kim görüyor gari? 3 tane koymuşlar. Çeşmenin üstüne 3 tane. Eskiden böyle anılıyor bu.
Altın mı koymuşlar?
Hı?
Üç tane koymuşlar?
Hani 3 tane konuluyor.
Altının altın para neyse sarılıyor.
3 tane koymuşlar. Oradan araba geçiyor gençlerden. Ula dedi dede o arabacı kim? Ay oğlum diyor. Evveli babaları borladı iş işlemiş de çeşmelerden su içmişmiş. Hasta ölmüştü, bardak vermiş çocuk oğlandan eline. Doldurun gelin bu içiverin demiş. Diyor dedeciğim. Gençler tabii kuruna bir koşup geliyor.
Saf kar.
Allah! Kazılmış 3 tane para konuyor. Ya bu böyle.
Bunlar da ne mi oluvermiş işte.
Kumamış işte onu diyor. Kodum kimin ağzını başını işte. Bakan yok. <laughs> Kumamış kormula o.
<laughs>
Bu da olsun yine bırakmaz.
Neden koyuyorlar üç tane?
Bırakır mı? Dedi
İşte öyle
Evet.
işte.
konulmuş bak sen anladın değil mi sen?
Adet mi? Ben anlamadım neden kondular.
Adet gibi bir şey yani.
Ne güzel üç tane eksik alacağım. Oradan kazmışsın hepsini.
Bırakır mı Mehmet? Dedi.
<laughs>
Öyle öyle. Bu işler eskiden böyle. 7, 14 tane keder o. 7 katırı bir sarıyorlar.
Yedi katır ikişerden.
Katırlar az tutun, ne olacak götürülen bir.
Şöyle bir.
Sen baya bilirsin. Ha, bilirsin madeni gittin ya.
Duydum ben adını duydum.
O tarafı bir gelince katırlar çöküyor. Koyuyorlar. 14 tane keder o. Koyuyorlar. Gömüyorlar.
6,5.
Ula bizim Adı aklıma gelmiyor. O bizim işte Hatman'la gelin yanında bir çoban vardı. Hatman sen bilirsin, o gördüm öldü, karşısında durardı ya. Ha! Ha! Gezerken Allah da geçi giderken yayınladı. Ve öyle adam gibi bir şeyler bir şeyler görüyor yarın yüzünde. Öyle öyle bir bakıyorum, bir çatal çam buluyor. Kaldırıyorum, bir taş koyuyor çatal çamı. Hani gelecek de onları arayacak. Neyse çocuklarına mı götürdü, arkadaş mı buldu? Bir var yolla. Adam madam bir şey gözükmüyor. Karma çorma, karma yok. Şamın çatanı koydu, taş duruptu. Geliyor bu. Diyelim ki Tavas'ta bir cin hocası var. Bir gidiyor. Bu hakiki ha. Hüseyin de dengeli böyle konuşuverirdi. İbrahim'in adı bak Hatman bilip durur. İbrahim. Hoca hoca diyor. Ben der bir taşın yüzünde bir iki üç tane adam gördüm diyor. Bir şeyler aradım diyor. Bir şey bulmadık diyor. Ah oğlum diyor hoca. Ende madde diyor. Seni beğenmez, niye adamla alın, alın, alın dedi de alamadı diyor. Yedi katını gelen madden diye diyor. Bak aynısı. Gördün.
Yedi katır.
İbrahim dayın işte <laughs> alamıyormuş. Yok. Şimdi gari cinni minni yok, bir şey yok. 200-300 sene parlak onalı. Ya. Öyle.
Yedi katır.
O da alamadı. İbrahim dayı.
Uzağı neresi var kim bilir.
Ya bir sene gördü orada da.
Çetiveli getir.
Karsındılar.
Kaş
Çok konuşatladılar.
karı da öyleydi ya konuşaklı öyle bet konuşudur. Hatme be hatme be hat. Kendi adı da hatma.
Öyle öyle. Bu işler hakiki de. İşte denk gelen ben para buldum mu diyor. Seni diyen veriyor. Ya.
Anamdan miras, babamdan miras.